Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara Davinson Sanchez.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Göztepe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Sané rakip yarı sahada topu sürüyor. Top dışarı çıkıyor. Göztepe taç atışı kazanıyor. Göztepe topu rakibinden kapıyor. Leroy Sané iyi bir atak şansı yakalamışlardı ama topu kaybettiler.
Savunmadan iyi hamle geldi. Topu kapmayı başardılar.
Topu arkadaşına yerden göndermek istedi fakat az farkla taca çıktı. Göztepe topu kaptırıyor. Ve şimdi top kaybı geldi. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. Top oyun alanında. Direkten döndü ama ikinci bir şans bulabilirler.
Davinson Sanchez. Singo. Topun dışarı çıkmaması için elinden geleni yaptı. İlkay. Pasın gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var. Maçın ilk golünü atmak için ayağına kadar gelen fırsatı tepti.
Çok net bir pozisyondu. Bu fırsatı kaçırmaması lazımdı.
Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesini engelliyor.
Belki de birçok kişi bu topun ağlara gideceğini düşündü. Ama son anda direğe takılınca öne geçme fırsatını kaçırdılar.
Torreira. Torreira. Singo. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli. Hücum bölgesinde hiç acele etmeden paslaşıyorlar. Sabırlı davranmalarına rağmen topu rakibe kaptırıyorlar. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Göztepe topu kontrol edemedi.
Galatasaray geçtiğimiz 15 dakikada rakibine kıyasla daha çok toplu oynadı. Bir gol bularak öne geçmek istiyorlar ve böyle oynamaya devam etmeleri gerekiyor.
Heliton. Bokele. Heliton. Rakip bir hata yapmasını bekliyor. Ve rakip oyuncu bu hata sonlandırıyor. Göztepe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti. Kritik bir pas gönderiyor. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Göztepe kanatta boş bir alan yakaladı.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Top ağlara gitti ama yardımcı hakemin bayrağı havada. Offside.
Az farkla da olsa offside gibi görünüyordu.
Singo. Singo. Mario Lemina. Leroy Sané. Mario Lemina. İlkay. Savunmada fazla pasif kaldıkları için rakip baskıyı artırıyor. Osimhen bu topun gol olmasına izin vermedi. Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak. Ceza sahasının içine gönderdi. Tehlikeyi savuşturdu. İçeride bir orta beklentisi. Sané topu içeriye taşıma çabasında. Top ayağında ve bir sonraki hamlesini düşünüyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Rams Park'ta ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor. Torreira, Davinson Sanchez, Leroy Sané, Singo, Singo, Abdülkerim Bardakçı, Torreira. Bu pasla tehlike yaratabilir. İlkay Gündoğan. Kaleci inanılmaz kurtardı. Deniz. Göztepe rakip savunmaya yükleniyor.
Torreira. Öne geçme şansı, zor olanı yaptı ve kaçırdı.
Topa biraz daha iyi vursa şu anda büyük bir coşkuyla golü kutluyor olacaklardı Özkan. Bakalım benzer bir fırsat bulabilecekler mi?
Torreira. Leroy Sané. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Göztepe bu pozisyonda avantajı kullanıyor. Bokele. Rakip hataya zorlamak istiyor. Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi. Biraz önce not ettiği faulü şimdi cezalandırıyor.
Bence de maçı durdurmasına gerek yoktu.
İlkay. Sané oradan golü atabilir.
Sayın Deniz Duman, size
Ve top dışarıda. Köşe vuruşu kullanılacak.
bilginize.
Göztepe oyuncu değişikliği yapacak. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Tehlikeli bir şuttu fakat topun yönünü değiştirdi. Barış Alper Yılmaz için güzel bir pas. Hücum bölgesinde fırsat yaratabilirse tehlike olabilir. Rakibin tehlikeli pasına geçit vermedi.
Oyunu iyi okudu ve tam zamanında araya girdi.
Barış Alper Yılmaz rakip kaleye doğru ilerliyor. İyi bir atak şansı yakalamışlardı ama topu kaybettiler. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Barış Alper Yılmaz. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. İçerideki takım arkadaşları için çok yüksek bir orta gönderdi. İlkay Gündoğan bu maçın ilk golünü atmaya çok yaklaştı ama iyi vuramadı.
Net bir pozisyona girdi ama bitiricilik konusunda sıkıntı yaşadı.
Göztepe topu kaptırdı. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Bir top kaybı daha yaptılar. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Topun kontrolünü sağlamakta zorlanıyorlar.
Karşılıklı top kayıpları ne kadar sürecek bakalım.
Pasif bir oyun sergileyerek rakibin presinin artmasına neden oluyorlar. Singo. Son dakikalarda skorda eşitlik var ve bir golle bu maçı kazanabilirler. Rakibin şiddetli presi var. Etkili bir pas olabilir. Hücum bölgesinde olası bir tehlike peşinde. Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor. Singo. Singo. Sane kaleye vurdu. Ve bu şutu güzel kurtarıyor. Deniz. Bokele. Torreira. Juan. Maçın sonuna doğru Göztepe bir gol bularak öne geçmek istiyor. Uğurcan Çakır bu topu rahatça kontrol ediyor. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Ve hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.